Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkamdan ne geliyor lan öyle? <laughs> Daha videonun başında güzel oldu. Ay, bugün 5 ay önce çektiğim Drift'te alınır mı videosunun yeni bir bölümüyle karşınızdayız. 5 ay oldu. Motorun kilometresi kaç olmuş bakalım. Motorun kilometresi 12.856 olmuş. Yaklaşık motor 8.000 aldıydım. 5000 kilometredir kullanıyorum. 4-5.000 oldu. 8.000'den beri aldıydım. Bir dakika. Bu çok sıkı ya. Evet, devam edelim. 5000 kilometrede neler yaşadım, kaç kere yolda kaldım, bunlardan bahsedeyim. Ve motorda şu anki sıkıntılardan bahsedeyim. Motorumuz 12.000'de bir motor. 12.000 hatta 13.000'e geldi neredeyse. 12.800 değil mi? 12.856 kilometre. Neredeyse 13.000. 13.000 kilometreye kadar beni sadece bir kere yolda bıraktı. O da zaten videosunu bulabilirsem koyarım. Gaz teli koptu. Yani harbiden gaz telini kopartmak nasıl başardım hiç bilmiyorum. Evet, kamyonda geçtiğine göre devam ediyoruz. Gaz teli koptu bildiğin. Ha, debriyaj teli kopar da gaz teli nasıl koptu amına koyayım. Gaz telini kopardık. Sonra gittim aldım, 100 lira bir şeydi zaten. <laughs> Hemen aldım, taktırdım o gün. Bunun dışında başka yolda hiç kalmadım. Driftleri aslında ikiye bölmek lazım. %50'si hiç sorunsuz böyle. Yani benim motor da onlardan biri. %50'si de çok sorunlu. Bu arada benim yağ... Oo. Zincir selamünaleyküm. <laughs> Zinciri kesinlikle yağlamam gerekiyor. Önce alayım bunu ben. Oh, inşallah kopmaz. Zinciri yağlamam gerekiyor, evet. Yani işte o %50'den bahsediyorum. %50'si sorunlu, %50'si sorunsuz. Onun dışında bir kere kaza yaptım işte. Şu dikmeyi yamulttum, amortisör yamuldu. Yaklaşık 5000 aynen 5000'e yaptırdık onu. Kafa kırık. Şu far koruma muhafızı. Şurası kırıldı. Buraya da yaptıracağız. Onun dışında başka bir problemi yok motorun. Şeye gelirsek far gitti. <laughs> Yani xenon takıyorsanız söyleyeyim. Benim motor xenonlarda. Bak şurada mavi ışık yanıyor ama şu an kapalı. Ama şurada mavi ışık yanıyor öyle. Bunu açınca da bu daha parlak yanıyor. Bak. Ama çalışmıyor xenon. <laughs> Grupta gördüğüm birinde böyle olmuş. Ya xenon taktırmayın abi. <laughs> Yani güzel falan duruyor tamam da. Yok abi, gerek yok ya.
Biraz da yolda bahsedeyim. Yaşadıklarımı, tecrübelerimi, alınır mı alınmaz mı bunlardan bahsedeyim. Ay. Bu arada video çekememin sebebi kamerayı kırdım ben. Evet, kamerayı kırdım. <laughs> Kamerayı kırmadım. Kamerayı taktığım yeri kırdım. Kaskı yere düşürünce o kısmı kırmışım. Haberim bile yok. Şimdi daha yeni alabildim. Bir de okul var, bir de havalar da soğuk. Havalar soğuk ama hiç yani <laughs> okula hiç ben dolmuşla 3-5 kere falan gitmişimdir yani. Full bu dönem boyunca. Bu dönem önceki dönem boyunca. Full motor abi. Motor zevkli, güzel. Yani aslında şehir içi girmeyi düşünüyordum da şehir içi şimdi çok trafik vardır. Erken vites attılar. Araba geliyor mu gelmiyor. Biraz yolda bahsedeyim. Sağdan sağdan, kıyıdan kıyıdan. Köy yolunda. Tertemiz dümdüz yol. Motor 12.856 kilometrede bana hiçbir sorun çıkarmadı. Motorun fiyatları bu arada bayağı artmış yani. <laughs> 72.000 olmuş liste fiyatı bayisinde. Abi çok artmış ya. 72.000 bir motora, 125 cc bir Çin malı motora verilir mi? Yani şöyle <laughs> Japon motorlarına baktığımda aslında verilir. <laughs> Çünkü Japon motorları kaç şu an? 120-130 vardır herhalde büyük ihtimal. Yani temiz bir motor arıyorsan. Çok para be. 120-130 yani. Bilmiyorum, 125 cc sonuçta. <laughs> Ona 40-50 ekler. Ne alırsın? Bir 250 cc SR mesar alabilirsin ya da RS alabilirsin. Ya da NS200. Güzel motorlar, onlar da güzel. Abimde SR var. Çok titriyor. <laughs> Gitmiyor. Onun dışında bir sorunu yok yani. Benim motor da gitmiyor. Bu arada bayır da çok bayılıyor bizim motor ya. Deli bayılıyor yani. Çok hafif yani. Şu an gaza basmıyorum tabii de sesim duyulsun diye. Normalde çok bayılıyor yani. Oh ne güzel geçti abi. Tertemiz. Eline sağlık. Bak buraları hep kirletmişler. Görüyor musun? Hep pislik. Yani hoş şeyler değil ya. Bak üçüncü vitesi çekmeden şey yaptım. Buraya ne olmuş? Halı atmışlar oğlum. Halı ne alaka amına koyayım. Biraz sahip çıkalım yollara ya. Ha bunlar şey toprak, bunlar bir şey ekmişler buralara. Arkalı önlü araçlar geliyor. Ne güzel. Çıkını. Bir tane daha araç geliyor. Ben biraz basayım. Bu arada benim hava filtrem yok. Egzoz biraz fazla bağırıyor.
Evet. Oho, oğlum bu yollar ne olmuş amına koyayım? Geçen geldiğimde böyle değildi ya. Çok gitmiş. GG. Sesi olmasın. Bir de şu an saat <laughs> iş saati olduğu için millet dönüyor artık. Yollar biraz kalabalık. Köy yolu bile yani bu haldeyse siz düşünün. Ay ay. Buradan geri dönem ya. Uzatmayacağım. <laughs> Oğlum ne var 6 dakika oldu, daha hiçbir şey anlatmadım ki. Köpek de geliyor zaten. Kovalayacak beni büyük ihtimal. Yok lan yavruymuş. Evet şöyle. Eskişehir'in güzel manzarasında. Buradan bakmak ne kadar güzel ya. Bak araba geliyor mu gelmiyor. Eskişehir bu şekilde. Ay. Neyse <laughs> konumuz motor. Çok saptı konuda. Driftle alınır arkadaşlar. Yani <laughs> uygun fiyatla bulabiliyorsanız alın. Sıfır çıkartmak mantıklı mı derseniz şu zamanda yani yazın fiyatlar daha da çok artar büyük ihtimal ama ben çok mantıklı görmüyorum. Harbiden görmüyorum. Çünkü ya çok sorun çıkartıyor ya. Harbiden yani çok renkli bir motor. Bana ne bileyim yani. <laughs> Bilmiyorum da 23 modellerini ben çok seven birisini görmedim grupta. Drift grubunda görmedim. Ne yapacağım motoru? 2022 model benimki bir sorun çıkartmadı. Ama 2022 model olup da sorun çıkartmayacak diye bir şey yok. 21 model de sorun çıkartır, 22 de çıkartır, 23 de çıkartır. 24 daha gelmedi, belki gelecek, o da çıkartacak. Acaba kasa değişecek mi 24'te? 24 böyle şekilli şukullu bir şey gelirse 24'te alabilirim. Zaten bu motoru satmayı düşünüyorum. <laughs> Yani 12.000 oldu artık. Satmam gerektiğini anlamış <laughs> bulunmaktayım. Gidip yine bir 125 cc alacağım artık. Ehliyet yetmiyor. 16'yız. Saatte 5.30 olmuşlar. Hava da soğudu. Deli bir rüzgar var. Eskişehir ayazını bilenler bilir. Yani insanın kıçı donuyor. Biraz gaz açalım. Evet.
Motorun durumu <laughs> bu şekilde. Motor hala gücü yerinde ya. Top speed bu arada geçen denedim. Kanalda videosu da var aslında. Videoda 107 gördüydüm. Geçen denediğimde 109 gördüm. Depo biraz daha boştu böyle. Tek benzinim vardı. 109'da kesiciye girdi. Yani hız yeterli arkadaşlar ya. Şehir içi kullanıyorum zaten. Kaç basacağım. Uzun yolda bu arada acayip yoruyor. Yani <laughs> uzun yol dediğim 80-90 km değil ama. Bir tane daha drift gördüm. Kovalayacağım onu peşinden şimdi. <laughs> Uzun yolda çok yoruyor ya. 50-60 50-60 yani. Bazen 70-80 görüyor. Eğim gördüm mü zaten çok bayılıyor motor. Biraz güç olarak 8 beygir. <laughs> Biraz düşük evet. Farkındayım. Ama şehir içi 10 numara motor abi. Yani daha ne isterim. Beni okula götürüyor. Yani işlerimi hallettiriyor. Hızlı gitmem gereken yerde gidiyorum. Yeter abi. Kanat manat taktım böyle. Niye taktım bilmiyorum. Şu kafa stickerlarını aldım. <laughs> Kafa tank petlerini. Benim aslında vardı, önceki videolarda var hatta. <laughs> İlk videoda mı ne, ikinci videoda mı ne vardı. O zaman taktıydım. Kaza yapınca, kaza yaptım ben, anlattım mıydım? Ayaklık yamuk vardı benim bak. Kaza yaptım, ayaklıkla yamuldu. Ama <laughs> arabaya kafadan giriyordum az kalsın. <laughs> Allah korudu, sağdan çarptık. Bir şey olmadı. <laughs> Yani biraz parmağım zedelendi o kadar. Motorun işte dikmeleri yamuldu dediydim ya. Dikmeleri o şekilde yamulttum. 5000 lira açtı Blackbird. Ama amortisör yani dikme dediğim. Dikme diyorlar bilmiyorum. <laughs> Usta da dikme diyor, abi de dikme diyor. Ben dikme diyorsun biliyorum. Motorun lastik durumu hala iyi. Bir sıkıntı yok. <laughs> Hala kayıyor. CST'lerle devam. Düşene kadar CST ya. Of, abim tır çeviriyor. Helal lan. Hop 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 hop. İkinci vites alamadım. Bu arada vites geçişleri çok zor ya. Geçen arkadaşım vites motorunu kullandım. Onda da drift var. Kırmızı 3000'de. Vitesleri şıkır şıkır geçiyor oğlum. Bu direkt. <laughs> Ama benimki <laughs> 13.000'e geldi artık. Bir de yağının değişmesi gerekiyor artık. Ya kaç kilometre oldu? 2000 kilometre oldu herhalde. 2000-3000 kilometre oldu. Değişmesi gerekiyor yağın. Zincirin de yağlanması gerekiyor. Zincir de yağ alacağım gideceğim. Bunlar hep iş ya. Yoruluyorum. <laughs> Scooter'lıyı seviyoruz. Buna ablan abi.
Sessizce. Ya mesafeni solladım, sıkıntı yok. Şu motor da güzelmiş. Bir de motorun önünde çok sıkışma oluyor ya. Valla yani ani freni falan bir koyunca tık önündeyim amına. 16 plaka. Nere 16? Allah, 16 nereydi ya? Unuttum. <laughs> İyi. 16 plaka. Eskişehir'de 1.11 plaka 1 <laughs> 06. Ankara işte, Ankara plakalar. Beni çok yoruyor ya. <laughs> Tamam, çok güzel kullanıyorlar bazıları. Bazıları da çok kötü kullanıyor. Kötü kullanıyordan kastım aslında güzel kullanıyorlar. Biz apaçilik yaptığımız için aralara giriyoruz. <laughs> Kendimden bahsediyorum bu arada. Aralara girdiğim için falan. O yüzden sıkıntı oluyor. Ay, elim dondu ya. Harbiden soğuk arkadaşlar. Güneş olduğuna bakmayın. Bir gram ısıtmıyor. Birader şu belediye şu yollara baksa var ya. 10 numara da bakmıyor işte. Yani abi ne bileyim yolun ortasından tramvay yolu falan geçiyor ne bileyim. Tramvaydan kaç kere kaza oldu ya. Anladın mı? Ne bu? SSK mı? Şurada bir sesi dinleyelim. Oo. Sesi güzel, sesi güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. <laughs> Duramıyorum orada ama. Allah'a emanet olun. Bay bay.